altmış yaşındaki bir adam basit bir değişiklikle derin uykuya nasıl kavuştu? Sadece üç gece önce, altmış yaşında bir adam hayatını kökten değiştirecek bir keşifte bulundu. on yıldan fazla bir süredir, geceleri sistematik olarak dört kez uyanıyor, derin ve dinlendirici bir uykunun tadını çıkaramıyordu. Daha sonra neredeyse tesadüf eseri akşam rutininde küçük bir değişiklik yapmayı denedi. Ertesi sabah, on yıl aradan sonra ilk kez, kesintisiz bir gece uykusunun ardından uyandı. Gece uyanmaları yok. Uyandığınızda yorgunluk yok. Sadece gerçek, derin ve doğal bir dinlenme. Peki bu değişim ne bir ilaçtı, ne mucize bir haptı, ne de pahalı bir müdahaleydi. Reçete gerektiren bir şey bile değildi. Aslında, bu geceden itibaren uygulayabileceğiniz basit bir yöntem. Ama bunu size anlatmadan önce, size basit bir soru sormama izin verin, gerçekten iyi uyuduğunuzu hissettiğiniz son zaman ne zamandı? Sadece düzgün bir uyku değil, tam ve derin bir dinlenme, sanki her şeyle kolayca yüzleşebilecekmişsiniz gibi enerji dolu bir şekilde uyanmak mı? Eğer bunu hatırlamakta zorluk çekiyorsanız, doğru zamanda doğru yerdesiniz. Çünkü size önümüzdeki birkaç dakikada açıklayacağım şey, binlerce insanın uykusunu, canlılığını ve hayatını yeniden kazanmasına yardımcı oldu. Kimsenin uykunuzla ilişkilendiremediği sorun çoğu insan farkında olmasa da, gece uyanışları, sıklıkla tuvalete gitmek için uyanmalar, sadece dinlenmenizden on beş dakikanızı çalmıyor. Beyninizdeki hayati bir onarım sürecini kesintiye uğratır. Her uyandığınızda vücudunuz, şunlara yardımcı olan hayati bir hormonu üretmeyi bırakır, hücrelerinizi onarın, hafızanızı güçlendirin, beyninizdeki toksinleri atın. Bu sisteme glifatik sistem adı veriliyor. Bilim insanlarının yakın zamanda keşfettiği bu mekanizma, yalnızca kesintisiz uykunun derin evrelerinde aktif oluyor. Bu sistem düzgün çalışmadığında sonuçlar ciddi oluyor, hızlanan yaşlanma, zihinsel bulanıklık, enerji azalması ve hatta nörodejeneratif hastalık risklerinin artması. Büyük anne ve büyük babanızı düşünün, onlar seksen yaşına kadar, hatta daha da ileri yaşlara kadar, geceleri hiç bölünmeden, deliksiz uyudular. Peki neden milyonlarca insan bu günlerde geceleri birkaç kez uyanıyor? Sadece yaş, prostat, mesane veya menopozla ilgili değil. Suçlu çok daha sinsi, bu, hepimizin düşünmeden benimsediği modern bir alışkanlık. Hidrasyonun arkasındaki gizli gerçek günde sekiz bardak su içmemiz gerektiği, susuz kalmamanın sağlık açısından önemli olduğu sıklıkla söylenir. Kısmen doğru. Ama kimse size bu suyu ne zaman içmeniz gerektiğini söylemiyor.
Günde iki bin kalori tüketmeniz gerektiğini, ancak bunu gece yarısı yemenin felaket olacağı belirtilmeden düşündüğünüzü hayal edin. Suda da durum aynıdır. Ne kadar su içtiğiniz kadar ne zaman su içtiğiniz de önemlidir. Çoğu insan akşam geç saatlerde şu içecekleri içer, rahatlatıcı bir bitki çayı, yatağın başında bir bardak su, hafif bir et suyu. Bu iyi niyetli alışkanlıklar iç saatinize yanlış mesaj göndererek böbreklerinizin gecenin bir yarısı yavaşlamak yerine çalışmasına neden olur. yüz yaşını geçmiş kişilerden ve atalardan gelen bilgelikten ilham alan bir yöntem araştırmacılar dünyanın en yaşlı ve en formda topluluklarını gözlemledi. Okinawa'dan Japonlar, İtalya'dan Sardunyalılar, Costa Rica'dan insanlar. Hepsinin ortak bir doğal su içme ritmi vardır. Sıvılarının çoğunu gün içinde tüketirler, akşamları ise çok az veya hiç tüketmezler. Neden? Çünkü atalarımız böyle yaşadı. Gündüzleri nehir veya kuyu kenarlarında su içer, geceleri dinlenirlerdi. Modern çağa rağmen bedenlerimiz hala bu atalarımızdan kalma ritme göre işliyor. Alacakaranlık Protokolü, üç aşamalı bir yöntem. İşte Alacakaranlık Protokolü adını verdiğim yöntemle gecelerinizin kontrolünü geri almanın yolu. Bu yöntem üç basit ama kesin adımdan oluşuyor. Aşama bir hidrasyon penceresi, uyanmadan saat on yedi sıfır sıfıra kadar, bu, günlük sıvı ihtiyacınızın yüzde seksenini tüketmeniz gereken aşamadır. Günde sekiz bardak su içiyorsanız, akşam beşe kadar altı yedi bardak su içmelisiniz. Peki bu sefer neden? Çünkü böbreklerinizin fazla sıvıyı atması için dört beş saate ihtiyacı var. Su, bitki çayları, et suları, taze meyve suları, her şey önemli. Elinizin altında bir şişe su bulundurun ve düzenli olarak için. Günlük hedefinizi kolayca görselleştirmek için yüzde seksen işaretli bir sürahi kullanın. Aşama iki iniş, on yedi sıfır sıfırdan yatmadan önceki sıfır iki sıfır sıfıra kadar, burada yaklaşımımızı tamamen değiştiriyoruz. Sadece gerçekten susadığınızda ve küçük yudumlarla su içiyorsunuz. Sistematik bitki çayları yok. Alışkanlıktan su içmeyin. Gizli sıvılara, çorbalar, sulu meyveler, soslar dikkat edin. Bu istemli yavaşlama böbreklerinize günün bittiğinin ve aktivitelerini azaltabileceklerinin sinyalini verir. Aşama üç su çölü, yatmadan iki saat önce, son adım en önemlisi, yatmadan önceki iki saat içinde sıvı tüketmeyin. Yudumlamayın. Hatta bir bardak, hızlı su bile içmeyin. Neden? Çünkü o saatte içtiğiniz herhangi bir içecek sizi gecenin bir yarısı uyandıracaktır. Matematiksel, fizyolojik ve öngörülebilir bir durum.
Ancak birinci aşamayı doğru bir şekilde uyguladıysanız, vücudunuzun uykudan önce su içmeye ihtiyacı olmayacaktır. Daha da ileri gitmek için üç güçlü ipucu. Bu üç hızlandırıcı, zorunlu değildir, ancak sonuçlarınızı optimize etmenize ve kesintisiz uyku sağlamanıza yardımcı olurlar. Birinci çift boşaltma tekniği: yatmadan önce her zamanki gibi tuvalete gidin. beş dakika bekleyin, ardından tekrar gidin. Oturun, rahatlayın ve hafifçe öne doğru eğilin. Neden? Çünkü genellikle az miktarda idrar kalır. Anında idrar yapma isteği uyandıracak kadar değil, ama sizi sabah ikide uyandıracak kadar. Bu teknik özellikle mesane kaslarının daha az etkili bir şekilde kasıldığı yaşlılıkta faydalıdır. İkinci bacak kaldırma: yatmadan iki saat önce, bacaklarınızı kalp seviyenizin üzerine kaldırarak yirmi dakika uzanın. Bacaklarınızda biriken sıvının, özellikle bütün gün ayakta veya oturarak geçirdiyseniz, uykudan önce dolaşıma geri dönmesini sağlar. Böbrekleriniz bunu uyanıkken işleyecek ve böylece gece uyanmalarınız önlenecektir. Üçüncü düşük sodyumlu bir akşam yemeği tuz sünger gibi davranır. Akşamları aşırı tuzlu bir yemek, vücudun su tutmasına ve ardından sabah iki veya üç civarında atılmasına neden olur. Tuzu azaltın ve baharat, ot, limon, sarımsak, zencefil ve B kullanın. Etiketleri okumayı öğrenin. Ekmek, soslar, çorbalar, krakerler genellikle görünmez sodyumla doludur. Somut sonuçlar, gerçek dönüşüm. On beş yıldır geceleri üç kez uyandırılan yetmiş iki yaşındaki bir kadın, alacakaranlık protokolünü düzenli olarak uyguladı. Bir hafta sonra tekrar gece boyunca uyumaya başladı. Prostat sorunları olduğunu düşünen bir adam, yeşil çayını akşamdan sabaha aldı ve geceleri beş kez uyanmaktan hiç uyanmamaya başladı. Uykusu kurtuldu. İlişkisi de kurtuldu. Bu sihir değil. Biyoloji. Bu protokol mucizevi bir tedavi değil. Vücudunuzu ve doğal ritmini anlamanızı sağlıyor. Bu ritimlere saygı göstererek sadece uykunuzu iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda yaşam kalitenizi de geri kazanırsınız. Daha fazla enerji, daha fazla zihinsel berraklık, daha fazla son olarak, eğer bu yöntemi faydalı bulduysanız ve çevrenizdeki birinin hayatını değiştirebileceğini düşünüyorsanız, lütfen bu videoyu paylaşmaktan çekinmeyin. Ku, refahımız için olmazsa olmazdır ve daha fazla insanın gecelerini değiştirebilecek bu basit ipuçlarını keşfetmesi gerekiyor. Sağlığınızı, enerjinizi ve refahınızı her gün iyileştirmek için diğer ipuçları ve tavsiyeler hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız, kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yeni videolar yayınlandığında anında haberdar olabilirsiniz.